Merhaba arkadaşlar, benim adım Efe. Bugün Hunger Games oynuyoruz. Yanımda biri var. Ve daha önce konuk olan biri. Şu bak arkadaşlar, bakın. Bak şimdi. Hop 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 geliyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar skin'i Enes Batur güzel mi?
Çok güzel.
<laughs> Arkadan çok güzel diyor. Dur, şunları her zaman kontrol etmek işime geldi. Hayır, bir şey olmalı. Tamam, bir şeyler varmış zaten. Ah ah ah, vurma, öldüm. Evet arkadaşlar, ikinci partta devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hayır bakmayın, hayır. Ya arkadaşlar bu Survival Games'in ilk bölümü biraz kötü olabilir yani. Zaten YouTuber'lığım kötü, boş verin. Haha, kendime laf soktum. <laughs> Neyse, siz bakmayın onlara. Dur. Oh, hiç kimse alamaz ya.
Çok güzel.
Bir git oğlum ya. Oha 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 oha. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Hadi kanka.
Evet arkadaşlar, devam ediyorum şu an. Yanlışlıkla videoyu başlatmayı unuttum. Bak chest. Arkadaşlar burayı ben biliyorum kuzenimden. Oy oha. Şimdi işte, şimdi yandınız. Şimdi yandınız.
Altın kask kullansana.
Ana hayır, o ver ver. Altın kask daha kötü Oğuz abi. Şu an yanımda konuk misafir var. Bir de abi var ya, konuk diyor. Hop hop hop. Burada chest olacaktı. Kuzenimden hatırlıyordum. Heh, aynen şurada bak. Nereden biliyorum ama ya. Şimdi ego kasmaya hiç gerek yok. Kasmaya hiç ama hiç. Şunu yiyeceğim, ekmek. Oh hayır, yapma. Yapma yapma. Vurma vurma. Seni döverim. Seni döverim. Oh oh. Hayır vurma. Öldürme. Ben senin takımındanım. Adam beni vuruyor ya. Onun takımındanım. Ya. Vay şöyle kişileri hiç.
Seviyor.
Aynen. Böyle al. Ama vurmaya çalıştım, vuramadım ya. Çok kötü oldu. Kaç vuruyor? 4. Biliyordum böyle geleceğini. Olta. Ben de ona oltayla karşılık veririm. Bak kılıcın süre şey de oldu canı. Ona vuramıyorum. Ben onu diyorum işte. O bana vurabiliyor. Çünkü oku var, ok. Dur şuradan şöyle şunun içerisine. Olta olta olta. Oh be, sonunda ya. Arkadaşlar şu an biraz kötü oynuyorum Egg Wars'ı. Herkes bana kötü oynuyor diyebilir çünkü haklılar. Gerçekten kötü oynuyor. Bastım içimi. <clears throat> Arkadaşlar bir de tek kendime basmak istemiyordum da. Şu taş baltalar kalsın. Şurada şöyle olsun.
Sonra bu böyle olsun. Bu böyle olsun. Bu da şöyle olsun. Tekne de şu sütün yerine.
Tekne var zaten.
Tekne işte. Ben biliyorum. Ya. Ama gerçekten o adam Bam Bam mı neydi ismi tam hatırlamıyorum da. O adam var ya böyle ne bileyim çok kötü bir şey. Çok kötü o. Ben de bu arada bunların içine falan bakıyorum. Bakalım hiçbir şey yokmuş. O zaman buradan böyle gideriz. Burada kulede hiçbir şey yok. O zaman şuradan şöyle lavlar açılın.
İlerle.
Arkadaşlar bir de nerede chest var nerede yok söylerseniz sevinirim. Hem de çok.
Çalışma masası.
Aa, chest. Her türlü chest ya. Şu tahta kılıç şöyle kalsın da yok. Aynen bunun canı çabuk bitiyor. Şöyle kalsın. Onun yerine de şu. Neyse boş. Şöyle kalsın da onların çünkü baktım ya.
Chest'ime bakmadım. Bir tane daha vardı.
Ha, yok yoktu. Bak. Çalışma masası vardı. Bir de abim var yanımda. Bakalım chest burada. Düğme burada. Yok, chest orada yoktu. Şurada var mı? Aa, varmış. Bak aa, işte bu. Şu altın avuç böyle bir elinde bütün şeyleri götürüyor. O tekneyi şöyle yap. Bir sürü itemimiz var şu an. Gayet de güzel ilerliyoruz.
Yay yok.
Aynen. Ya yok, şu patatesi yiyelim.
Ok var, yay yok.
Patates. Patates, patates. Ok var, yayımız yok. Nedir bu şey? Aa, buradan varmış bak.
Ok, yay.
Yaşasın. Bak ok yok dedi, çıktı. Şunu şöyle, tamam. Oyun bizde gençler. Boşuna zorlamayın. Şunu at. Şu gereksizleri şöyle bir şey at, şey yapalım.
Ok lazım.
Ok var ya şurada. Kaç? 7 tane. Şuna şöyle kalsın. Envanter. Yok, şu pişmiş buraya gelsin. Ya sonra açacak çok bir şey yok. Şunu şöyle tecrübe iksirini basalım. Ne olur ne olmaz. Evet arkadaşlar, buradan da böyle güzelce şeyler çıkartabilirsiniz. Valla ilk oynayışım değil bu. Ama sadece bölüm 1. Şimdi buradan gidelim. Of, adam yok güçlü, ben ona sataşmam.
Orada biri var.
Demir zırh mıydı? Tam göremedim. Gerçi Oğuz abi ona skill'i güzel demişti. Gerçekten güzel güzel. Şunu aç aç aç. Heh. Tamam, yine şunları hiç kimseye bırakmıyoruz arkadaşlar. Yoksa onları bulursa bittiniz. Şu ay güzel gibi gözüküyordu. Çünkü öyle. Şurada bir tane chest. Tamam. Sen şimdi
Bazı şeyler atmalısın.
Çiğ elma, çiğ balık, havuç.
şunu aynen. Sonra taş kılıcı alalım bize. Bir tane
Altın kask, altın şeyler, altın. Altın elma yaparsın belki.
böyle.
Altın elma. Çiğ tavuk.
Altın kas. Çiğ tavuk nerede? Hani şu çiğ, şu.
Şu değil mi?
Deri zırhlar.
Şu değil mi çiğ tavuk?
Yok, deri zırh. Deri zırh. Aynen şunları at.
Çubuk.
Çubuğu atma. Abi iki tane diamond'ımız var. Ne yapacağız? Çubuk önemli.
Etrafta ağaç yok mu?
Her zaman çıkmıyor ki onlar. Şu zincir kask alalım, yoksa bulurlarsa biz patatese yerler.
Şey orada demir vardı.
Oh, korktum bir an. Şu fırının içinde bir şey var mı? Aslında genellikle koymuyorlar ama her şey olabilir. Burada da bir şey yok gibi duruyor. Burada bakalım. Chest var. Şunu al.
Deri ceketi niye aldın?
Çek bırak, şunu al. Kurabiye.
Dolaba astın deri ceketi falan. Biri kullanmasın diye. Kimse güçlemesin eğer gelecek biri kalmışsa.
Abi zaten hiç kimse fark etmiyor ki buraları. Hatta baksana her o şey bulduk. O çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Dur, iki tane, kaç tane demirimiz var?
Zırh.
Bir tane, of ya. Onun yerine demir çıksa ne bileyim. Güzel mi olur? Bakalım şu aşağıya bakalım. Hiç gelmek istemedim buraya. Geri döneceğim. Hiç gelmek istemediğim bir yerden niye gideyim? Çünkü buralarda biraz daha chest var gibi duruyor. Şu an bir tane daha şey çıkarsa eğer güzel olacak. Şöyle. Evet arkadaşlar, iyiyiz ya. Durumumuz bayağı iyi. Belki bu oyunu kazanırız. Zaten 8 dakika olmuş. Arkadaşlar deathmatch başlayınca ben başlatırım. Evet arkadaşlar, deathmatch başladı. Bakalım kimler? Bakalım. Bir kişi mi var? Evet arkadaşlar, döveceğiz onları. Ana dur. Kim yaptı bunu?
Şimşek çaktı. Şimşek çakıyor ortaya. Binanın içine gir. Şimşek çakıyor. Binanın içine gir. Ortada kalma. Al. Ben dedim sana.
Öldük. Kim kazandı, o mu?
Abim. Abim dedim biraz.
Aynen o.
Dedim ki sana şimşek çakıyor. Ortaya gir. Binaya.
Evet arkadaşlar, bu bölümün de burada sonuna gelelim. Yok ya, bir tane daha atalım. Şu bitiyor zaten, bitmişti. Arkadaşlar ben direkt deathmatch'le başlayacağım. Hoşçakalın kendinize.